Ölüm mü? İnsanlar bunu neden bu kadar büyütüyor anlamıyorum. Sadece kısa bir kestirme gibi düşünün.
Clove düştü. Tekrar ediyorum, Clove düştü. Sol kanat savunmasız.
Henüz değil.
Herkes beni dinlesin. Gideceğimiz yer Kingdom'ın terk edilmiş bir radyanit ayrıştırma tesisi.
Düzensiz hafif kalır Sage. Oradaki enerji okumaları. Sanki birisi gerçekliğin dokusunu mikrodalga fırına atmış gibi.
Gevezeliği kesin. Kapıyı çalmaya mı gidiyoruz, kapıyı indirmeye mi? Tık tık. Evde kimse var mı?
Hah, harika. Görünüşe göre seninle baş başa kaldık Omen.
Acele etme koca adam. Bu algoritmalar 20 yıllık Kingdom şifrelemesi.
Burası. Alanın enerjisi çok yoğun.
Of, orası sandığımdan daha soğuktu.
Burası haritalarda görünmüyordu. İki ana veri yolu var. Ayrılmak zorundayız.
Harika. Ben yukarı çıkan havalı yolu seçiyorum. Manzarası güzeldir.
Ben de seninle geliyorum ateş parçası. O camların arkasında kırılacak şeyler var gibi duruyor.
Tamam. Phoenix, Breach, Jett ve ben yukarı kanattan gideceğiz. Takım Alpha. Killjoy, Omen, Iso ve Clove. Siz alt katmanlara inip veri akışını kesin. Takım Omega.
Duydun mu gölge adam? Yine zindanlara iniyoruz. Tam senin tarzın.
Hey Phoenix. Geçen seferki Venedik görevini hatırlıyor musun? Yine böyle önden koşmuştun ve sonra seni yerden kazımak zorunda kalmıştık.
Hadi ama Jett. O stratejik bir hamleydi. Ayrıca ceketim bile kirlenmemişti.
Yetkisiz erişim. İmha modu aktif.
Duvar ördüm. Ama çok dayanmaz. Breach, bir şeyler yap.
Çekilin. Şu tenekeleri ezeceğim.
Yol açıldı. Beni izleyin.
Buradaki radyasyon seviyesi normalin 500 katı. Zırhlarınızdaki filtreleri çalıştırın.
Burası, burası. Tanıdık geliyor. Sanki daha önce burada ölmüşüm gibi. Ya da ölecekmişim gibi. Zaman kavramım biraz karışık bu aralar.
Odaklan Clove. Hareket eden bir şey görüyorum.
Bunlar Kingdom'ın başarısızlıkları. Acı çekiyorlar.
Taretimi kuruyorum. Beni koruyun.
KJ! Yukarıda sıkıştık. Önümüzde koca bir titanyum kapı var. Ve Breach bile bunu çizemiyor. Bir el atsan?
Meşgulüm Phoenix. Aşağıda bizi yemeye çalışan radyanit fareleri var. Ama bekle. Sisteme girdim.
İşte benim dahi kızım. Sana bir yemek borcum olsun.
Liste ekliyorum. Borkin 45 oldu.
Ben buradaydım. Parçalanmadan önce. İlk ölümüm.
Hatırlamak her zaman iyi değildir Omen. Bazen unutmak en büyük süper güçtür.
Benim için değil. Ben her parçamı geri istiyorum.
Duygusallığı sonra yaparız. Ana çekirdek odası hemen ileride. Diğerleriyle buluşma noktasına geldik.
Herkes tek parça mı?
Birkaç lazer yanığı dışında iyiyim. Saçım bozulmadı en azından.
Isındım sayılır. Asıl eğlence şimdi başlıyor, değil mi?
Sensörlerim. İçeride tek bir yaşam formu değil. Devasa bir enerji kütlesi algılıyor. Az önceki fareler bunun yanında aperitif kalır.
Ana yemeği severim. Hadi gidip şu işi bitirelim.
Bu şey titanyum alaşımı. Benim sarsıntılarım bile sadece boyasını çizer. Kingdom buraya ne sakladıysa kimsenin girmesini istemiyor.
Ya da kimsenin çıkmasını istemiyorlar Breach. Bu kilit dışarıdan değil, içeriden mühürlenmiş.
İçeriden mühürlendiyse içeride hala biri ya da bir şey var demektir.
Sage, senin işin zor be güzelim. Sürekli insanları hayatta tutmaya çalışıyorsun. Hiç yorulmuyor musun?
Her hayat kutsaldır Clove. Onları korumak bir yük değil, bir onur. Ama senin durumun farklı. Sen ölümü bir oyun gibi kucaklıyorsun.
Çünkü son değil. Sadece bir virgül. Hem baksana, eğer ben ölürsem sen dinlenmiş olursun. Fena fikir değil ha?
Lütfen bugün ölme Clove. Enerjim azaldı.
Vay canına. Burası sauna gibi. Havlusu olan var mı?
Ciddileş Phoenix. Sis görüşümü kapatıyor.
Görüyor musunuz? Bunlar denemeler. Benim gibi olmaya çalışanlar.
Organik yaşam formu tespit edildi. Temizlik protokolü başlatılıyor.
Hedefler çok fazla. Ateş serbest.
Yerde killer zilsin, havada killer benim.
Teşekkürler Izo. Hesaplamalarıma göre bu yaratıkların zayıf noktası göğüslerindeki çekirdek.
Siz acı çekiyorsunuz. Sizi özgür bırakacağım.
Tamam, ısınma turu bitti. Asıl çocuk içeride. Plan ne?
Ana çekirdek odası dairesel. Boss ortada duruyor. Etrafında yüksek voltajlı bir kalkan var. Kalkanı indirmeden ona zarar veremeyiz.
Yani önce fişini çekmemiz lazım, öyle mi?
4 tane güç sütunu var. Jett ve Phoenix. Hızınızla o sütunları yok etmelisiniz. Biz de dikkati üzerimize çekeceğiz.
Dikkatli olun. Eğer düşerseniz sizi kaldırmak için her zaman yanınızda olamayabilirim. Bu son şansımız.
Hazırım. İçerideki şey beni çağır. Onu susturma zamanı.
Sonunuz geldi.
Pozisyon alın. Jett, Phoenix, sütunlar sizde. Breach, Iso, bizi koruyun.
Bunu yakala.
Biri ciddi. Kaldı iki.
Yer çekimi sabitleyiciler devre dışı. Yere tutunun.
Kalkan açıyorum.
Haydi bakalım.
Şimdi o savunmasız. Gölgelerin nereden geleceğine bak.
Öfkelendi. Enerji seviyesi kritik. Dikkat edin.
Aa, bu en sevdiğim ceketimdi.
Şimdi modadan konuşmanın sırası mı?
Çekirdek kararsızlaştı. Eğer onu dışarıdan yok edersek tüm patlama bizi de götürür. İçeriden patlatılması lazım. Manuel olarak.
Ben yaparım.
Hayır. Senin gölge formun o kadar yoğun enerjiye dayanamaz. Anında yok olursun. Geri dönüşü olmaz.
Fark etmez.
Ama benim için fark eder. Ben geri gelebilirim. Yani teorik olarak. Hey, ne yapıyorsun? Plan bu değildi.
KJ, bekle, sakın yapma. Geri dön.
Killjoy! Hayır!
Oh me. Omen.
Çık oradan! Lütfen çık oradan!
Aptalik etme. Onları kurtaramayız. Yürü.
Neden? Neden dinlemedi? Ona borcum vardı. Hepsini ödeyecektim.
Ruhları. Onları hissedemiyorum. Gittiler.
Bu şaka değil mi? Hani yeniden doğacaktık? Ben yapabiliyorum. Onlar neden yapamıyor? Neden kalkamıyorlar Sage?
Bakma Clove. Bakma.
Bazı savaşların kazananı olmaz. Sadece hayatta kalanları olur.